Tavuk tantuni yapıyoruz. Tavamızı ocağa alıyoruz. Varsa saç tava tercih edin. Tavamız kısık ateşte kızarken üç parça yani ortalama yedi yüz elli gram tavuk göğsünü ince ince dilimliyoruz. Yarım saat buzlukta bekletirseniz işiniz çok kolaylaşacaktır. Yarım su bardağı yani yüz mililitre sıvı yağ tavamıza döküp tavuklarımızı pişirmeye başlıyoruz. Tavuklarımız sularını salıp sonra tekrar çekmeye başlayacaklar. Bu noktada azar azar su ilave ediyoruz. Yani hem kavurma hem haşlama işlemini aynı anda yapıyoruz diyebiliriz. Bu şekilde toplamda bir buçuk su bardağı su ilave ederek tavuklarımızı pişiriyoruz. Garnitür olarak sumaklı soğan, maydanoz ve domates hazırlıyoruz. Pişen tavuklarımıza tuzunu serptikten sonra bir yemek kaşığı tatlı toz biber ilave ediyoruz. Ardından bir kez daha su ekleyip karıştırıyoruz. Lavaşları tantunimizin sosuna bastıktan sonra dürümlerimizi hazırlayabiliriz. Lavaşlarınız büyükse benim gibi ikiye bölebilirsiniz. Bu ölçülerle altı adet bol malzemeli tantuni dürüm elde ettim. Afiyet olsun.